Biliyorum.
Dedi ki bir bu işi, bu belayı başıma ben açtım. Gene ben düzelteceğim. Peki dedik. Bundan böyle kimseye eyvallah çekmeyeceğim dedi. Beni hiç sayarak, yabancı gibi görerek. Ona da eyvallah dedik. Lakin bir yere gelmek varken tefecilere giderse, elin itini köpeğini başına sırarsa, hani kırmızı çizgi vardır ya, bu benim kırmızı çizgimdir Ali. Hem de öyle bir kırmızı çizgi ki, öyle bir kırmızı ki kan gibi, kan. Anladın mı?
Anladım baba.
Şimdi bundan sonra işi bir yere bırakacaksın. Tamam mı?
Hoş geldiniz Mehmet amca.
Nasıl durumlar?
Daha iyi. Hatta sizi görmek istiyordum.
Hadi bakalım.
Acele iş yapmışsın. Daha vakit vardı.
Kendi kaşındı. Şimdi almıştır boyunun ölçüsünü. Gerçi Ali Bey'e niyet ettik ama <laughs> ortağına kısmetmiş.
Baho, adamlar kendi mekanında. Işıkları yani arabalarda kapının önünde iki tane de adam var.
Tamamdır. Sen benden işaret almadan hareket etme. Tamam mı?
Ufacık motosiklet nasıl seni böyle yaptı?
Ya çok hızlıydı, göremedim ya.
Esma'nın da selamı var, o da geçmiş olsun değil.
Sağ olsun.
Hadi bir eğileş ayağa kalk da çiftliğe bekleyeyim. Hele önce bir kazan kebabı, üstüne üzlemeli bir pilav, bir de sonunda şıllık. Allah aslan gibi olursun. Hiçbir şeyin kalmaz.
Hadi bakalım anneciğim. Hadi. Daha fazla geç kalmayalım. Bülent abin de birazcık dinlensin. Hadi.
Görüşürüz Bülent abi, görüşürüz baba, görüşürüz dede.
Dikkat et kendine, yarın görüşürüz. Allah. Hadi
bakalım.
Sinem.
Geçmiş olsun Bülent kardeş.
Maho ne durumdayız?
Ağam valla emrettiğin gibi her şey hazır. Bir işaretine bakayım. Başla da başlayak.
İyi, güzel. Hadi çıkak.
Usta, hayırdır ya, ne işareti?
Oğlum benim yüzümden dayak yedin. Kanlı yerde bırakacak halimiz yok. Tamam. Hadi kendimizi bırakmak yok.
Ayvalık'a gidiyor musun?
Uğrayacağım ben.
Ne oluyor lan?
Allah'ın belaları. Düşün lan peşine. Düşün. Fırla. Bas gaza bas. Yakala şu iti.
Tazı gibi gidiyor namussuz. Abi, bu herif bizi peşinden sürüklüyor.
Cehenneme gitsin isterse. Bas sen. Bas gaza.
Nereye kayboldu lan bu?
Burada abi. Araba şurada.
Yanaş şundan.
Ses yok, bir şey gözükmüyor abi.
Giriyoruz.
Atın ulan silahlarınızı! Gebertmeyeyim hepinizi! Atın silahları! Atın lan!
Sen cami duvarına işeyen köpeğin hikayesini biliyor musun kardeş? Ha? Hayır bilmiyorsan birazdan anlatacağım ben sana. Ama önce bir şey daha söyleyeceğim. Mahkemeye gitmeyi ben de hiç sevmem. Ha? İyi mi oluyormuş lan? İyi mi oluyormuş?
Girebilir miyim?
Daha sonra bacım, içeride mühim bir iş görüşmesi var. Heh, hadi bakalım.
Bu ne demek oluyor Ali Bey?
Bilmem. Sen daha iyi bilirsin Ertan'cığım. Bir şey soracağım ya sana. En son ne zaman dayak yedin? Hayır, Sezai unutmuştu, hatırlattık. İstiyorsan sana da öyle bir kıyak geçebiliriz.
Bu ne demek kardeşim? Dağ başım burası. Haydut musunuz siz? Nesiniz?
Ha, öyle. Ben senin gibi haydutam. Senden yegane farkım kravat takmayayım. Neden kravat takmadım derse, kravat çok tehlikelidir. Bir bakarsın insanın boğazına dolanıyor, nefesi kesiliyor. Böyle gözünün feri gidiyor. Geberdin gebereceksin aynen böyle. O yüzden kravat takmasını hiç sevmiyorum. Anladın mı Ertan?
Anladım. Anladım.
Tamam mı Ali?
Tamam baba.
Şimdi sen herhalde son bir şey daha söyleyeceksin. Daha doğrusu söylemen gerekiyor. Dinleyeyim.
Özür dilerim.
Yok, bu çok öyle silik oldu. Özür dilerim böyle. Daha kuvvetli, daha samimi, daha içten.
Affedin, yaptım bir eşeklik. Kusurumuza bakmayın.
İyi, bu daha iyi. Maho yeri.
Artık bunları da ne yapacağını sen daha iyi bilirsin.
Evet Bübücüğüm, ışığı takip et bakalım. Tamam, şaşılık <laughs> yok. Gayet iyi durumda, artık hastanı taburcu edebiliriz.
Ya ben böyle iyiydim ama.
İyi, ben seni arada bir böyle bir tokatlayayım, döveyim, böyle yatırayım, olur mu?
Ya sen de trip atmadım artık ya.
Kanka o işler öyle kolay olmuyor. Trip atacak, kastıracak, sektirecek, hoplatacak, üstünde tepinecek, rahatlayacak.
Ne tepinmesi ya? Ne diyorsun sen yine apuk sapuk konuşuyorsun?
Ah Bülent'ciğim.
Aa.
Merhaba, pardon. Canım, hayatım geçmiş olsun.
Teşekkür ederim canım. Hoş geldin.
Bundan sonra sen idare et. Bu modeller böyle.
Bülent'ciğim ya, çok özür dilerim. Hep benim yüzümden oldu bunlar. Ne olursun beni affet lütfen.
Anlamadım. Senin yüzünden mi oldu? <laughs> Ali'nin yüzünden olmuştur, yok.
Bu sefer gerçekten benim yüzümden.
Benim sevgilim. Bu gül gibi çocuk. Bu gül gibi çocuğun yüzü senin yüzünden mi bu hale geldi?
Saçmalama.
Ne diyorsun sen be? Saçmalama.
Bak kanka sevgili dedi bana, duydun mu?
İyi hayırlı olsun komşu. Hadi hayrını gör.
Ha bir de utanmadan buraya mı geliyorsun çiçeğini falan? Al çabuk çık buradan.
Sen ne diyorsun be? Benim kaç yıllık arkadaşım.
Saçmalama. Çekil çık şuradan. Al şunu al git çık şuradan.